Nazik Astroloji'den hepinize merhabalar. Balık burcu musun veya tanıdığın balık burcu mu var? Dinlemeye devam et o halde. Çünkü bu video en iyi doğum taşları serimin bir parçası. Daha önceki videolarımda Kova ve Boğa burcundan bahsetmiştim. Şimdi ise bu videomda balık burcuna uygun olan tüm doğal taşlardan bahsederken kullanman gereken uğurlu renginden ve de çiçeğinden bahsedeceğim. Öncelikle şöyle ufak kısa bir balık burcunun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Balık burçları sürprizlerle dolu ve enerji dolu kişilerdir. Ayrıca yüksek ideallere ve birçok yeteneğe sahip olduğu da bilinir. Balık burcu özverilidir. Her zaman başkalarına yardım etmeye hazırdır ve karşılığında hiçbir şey beklemez. Empati ve önemli duygusal kapasiteyle karakterize bir su burcudur. Balık burcu insanları uyumlu kişiliklere sahiptirler ve karşılaştıkları her türlü koşul değişikliğini kabul edebilirler. En muhteşem özelliklerinden bazıları ise duyarlılık, sezgi ve şefkatli olmalarıdır. Ancak bazen biraz tembel, melankolik, hatta inatçı olabiliyorlar. Ve burcun tüm olumlu yönlerini ortaya çıkaracak ve olumsuzluklarla başa çıkacak güçlü doğum taşlarından bahsedeceğim ben size şimdi burada. Öncelikle uğurlu renginizden bahsedecek olursam mavi ve civit mavisi tonları diyebilirim. Balık burcu bazen okyanus rengiyle de ilişkilendirilir. Nitekim deniz kabuğu yeşili bu burç için en iyi renklerden birisidir. Bunu söyleyebilirim. Kaçınmanız gereken renk ise kırmızıdır. Çünkü kırmızı tonları balık burcunun huzurunu bozacaktır. Yani negatif bir enerji aktaracaktır üzerinize. Balık burcunun çiçeği ise narin bir zambaktır. Onun etkisi altında bu burç kişileri kendilerini daha iyi hissedeceklerdir. Bazen balık burcu insanları çevrelerindeki insanların fikir ve düşüncelerini özümseyebilirler. Ayrıca başkalarının duygularında da duygusal olarak etkilenebilirler. Hatta öyle bir hal alır ki duyguları kontrolden çıkabilir. Bu yoğun empatiden dolayı. Ancak o zaman daha yaratıcı yeteneklerinizi ortaya sergileme olanağınız, potansiyeliniz de artıyor. Balıklar doğuştan sanatçı kişilerdir. Balık burcunun doğal uğurlu taşından da ben bahsedecek olursam, Balık burcunun uğurlu taşı yakuttur. Bu burçta doğan kişiler enerji seviyelerini yeniden şarj etmek, pozitifliği ve özgüveni arttırmak için yakut kullanabilirler.
Eğer sen Şubat ayında doğan balık burcu isen senin doğum taşın amatisttir. Amatist eski çağlardan beri Şubat ayının taşı olarak bilinir. Hatta Leonardo da Vinci bile bu taşın kötü düşünceleri dağıtma ve zekayı canlandırma gücüne sahip olduğunu belirtmiştir. Bu taş balık burcunun hayatını pozitif enerji getirecek ve öğrenmesine, gelişmesine yardımcı olacaktır. Sen eğer Mart ayında doğan bir balık burcu isen senin taşın akuamarin ve kan taşıdır. Balık burcu aşırı duygusal ve hassas olabileceğinden bazen ayakları yere basmakta zorlanabilir. İşte tam da bu noktada kan taşı size yardımcı olacaktır. Bu değerli taş yatıştırıcı enerjisiyle takan kişinin canlılığını ve yaratıcılığının artmasına yardımcı olacaktır. Akuamarin Mart ayında doğan balık burcu için bir diğer güçlü doğum taşıdır. Duygusal hassasiyetlerini korur, yatıştırıcı enerjiler sağlar. Bu taş takan kişinin sezgilerini güçlendirdiğine ve zekasını geliştirdiğine inanılır. Balık burcunun ideal ruh eşinden de bahsedecek olursam, eminim sizler de su kendi seviyesini arar sözünü duymuşsunuzdur belki. Bu su burçlarının yani yengeç, akrep, balık genellikle son derece uyumlu olduğu astrolojide de geçerlidir. Balık, yengeç, akrep kırılmaz bir anlayışı, şefkat bağı kurabilirler. Ayrıca boğa burcu da balık burcunun ruh eşi olarak görülür. Balık ve boğa bir araya geldiklerinde kendilerine özgü sevgi ve huzur sığınağı yaratırlar. Boğanın gücü, istikrarlı ve sadakati fırtınalı balık burcunun bir partnerde sıklıkla özlediği sağlamlığı sağlayacaktır. Kısacası bu burçlar bir araya geldiklerinde birbirlerinin güçlü ve zayıf yönlerini tamamlayarak uyumlu bir bağ oluşturacaklardır. Ne diyorum? Benden bu kadar diyorum. Bayağı güzel, ufak da olsa bilgiler verdiğimi düşünüyorum balık burcu ile ilgili. Umarım size de faydalı olmuştur. Sizler de bir beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. İyi ve de hoş kalın diyorum. Sevgiler.